Kocaeli Valiliği yirmi iki yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında İl Emniyet ve İl Jandarma narkotik ekiplerinin uyuşturucu madde ve kaçakçılıkla mücadele kapsamında yürüttüğü operasyonları açıkladı. Yapılan çalışmalar sonucunda yüz bir olayda yüz yedi şahıs hakkında işlem yapıldı. sekiz kişi tutuklandı, diğerleri serbest bırakıldı. Adli kontrol şartıyla salındı. Ele geçirilen maddeler arasında dört yüz altmış gram bonzai, yüz altmış dokuz gram esrar, yüz otuz iki gram metamfetamin, doksan bir gram amfetamin, beş gram kokain, beş gram eroin ve elli bir adet sentetik ecza yer aldı. Operasyonlarda ayrıca otuz üç bin dokuz yüz seksen beş T L, bir tabanca, on altı fişek ve iki hassas terazi ele geçirildi. Jandarma ekiplerinin operasyonlarında ise dört yüz elli gram ekstazi, iki yüz elli gram bonzai, altmış beş gram skan ve on bir gram metamfetamin ele geçirildi. dört kişi tutuklandı. Valilik uyuşturucu ile mücadelenin aralıksız ve kararlılıkla devam edeceğini belirtti.